İsmim Rahime Aslan. İstanbul'da oturuyorum. Bugün sizlere yaşadığım faciayı anlatmak istiyorum. Sabahın 6'sından beri ben şiddetle gözümü açtım. 7 yaşında bir kızım var. Sabahın 6'sından beri şiddet, küfür, dayakla gözlerimi açmışım. Evli olduğum insan çalışmıyor. 8 yıldır şiddet görüyorum. Resmen ölüme, ölüme terk edildim bu sabah. Kendime, aileme, ablama zor attım. Alnım kırıldı, dikiş attılar. Vücudumda morluklar var, kanlar hepsini yıkadık. Lütfen bize yardımcı olun. Yapmayın bunu bize. Kızımı büyütmek istiyorum. Kızımla bir yaşama şansı istiyorum. Lütfen yapmayın bunu bize. Sizler kendi evinizde rahat yaşarken biraz etrafınızdakileri düşünün. Kadın haklarını savunurken biraz başkalarını da düşünün. Başınızı yastığa koyduğunuzda başkalarını da düşünün. Yeter, kaldıramıyoruz. Lütfen yardım edin bize. Ben bugün özellikle o döktüğüm kanları, vücudum hepsi kan içinde gösteremiyorum. Yüzümü yıkadım. Ben bu sabah hastaneye gittiğimde tek temennim oydu. Tutuklanmasını istiyorum. İçeri atılmasını istiyorum. Kızım aç kaldı. Kızımın üstüne kapıyı kilitleyip günlük işlerine gittim. Lütfen bunu bize yapmayın. Bize zulmedenler aynı zulmü görsün, yaşasınlar istiyoruz. 8 yıldır ben kendisiyle evliyim. Hiçbir zaman çalışmaz. Hiçbir zaman. Sürekli iş yok der, iş yok der. Çünkü başka bir bahane bulamıyor yani. İnsan dışarıda kağıt toplayıp yine evine eşini bu kadar mağdur bırakmaz yani. Ben kızımı eğer bugün gerçekten tek başına kilitliyorsam demek ki ben çok zor şartlardayım. Benim gibi bir sürü insan var. Duyun sesimizi ne olur. Kaldırmayın sözleşmeyi. Suçlular cezasını bulsun, yoksa bu şiddet her zaman devam edecek. Size laf ediyorlar, onlar kimdir diyorlar, bize karışamazlar diyorlar. Her şey sizin elinizde. Yani biraz dünyayı temizlemek sizin elinizde.
Anlatır mısınız?
Bugün zaten beni içeriden çıkartmadı. Kan durmuyordu zaten. Vücudum hep kan içinde.
Peçeteyle ne yaptık? Silmeye çalıştık, durmadı zaten. Hiçbir şeyle eczaneye dedik ki gideceğim bahanesiyle kapıyı açtım. Kendimi ablamlara zar zor baygın halde ben gittim. Oraya ambulansı çağırdılar. Oradan Haseki'ye, başka bir hastaneye de götürdüler. Bütün günüm sabahtan beri hastanede dolaşıyorum. Alnımda kırıklar var, burnumda kırıklar var, dikişler atılmış. Kafamda zedelenmeler var. Yani o da yani gerçekten bıçağı eline aldı. Benim 7 yaşındaki kızım var. O bağırdı, kendini üstüme attı. Yoksa şu an yaşamıyor olacaktım yani. Gerçekten eğer şu an sizinle bu konuşmayı yapıyorsam 7 yaşındaki kızım kendini üstüme attı. Yaşıyorum. Bana hiçbir zaman bir katkısı yoktur. Kirada oturuyorum, bodrum katında oturuyorum. 7 yaşında kızım var. Herkes canlı ders görüyor. Herkes her şeyi yapıyor. Benim kızımın ne öyle bir imkanı yok. Okula gitme şansı yok. Haftada 2 gün götürsem canlı ders falan hiçbir şey görmedi. Çünkü evde interneti yok, hiçbir şeysi yok. Zor şartlarda yaşıyorum. İlk yaptığı darbesinde ben bir ay evde kaldım. Kapıyı üstüme kilitledi kimse görmesin diye. Ev sahibine ben merdivenden düştüğümü söyledim. İnandırıcı olsun diye, onu küçük düşünmeyeyim diye. Hep korktum. Hep korktum. Hep kimsesizsiniz diyorlar kadınlara. Bunu bize yapmayın ne olur. Arkamızda durun, bize yardımcı olun. Çünkü artık içimiz acıyor. İnanın bana var ya, bıçak darbesi bile insanın canını yakmıyor ya.
Teyze söyle. Teyze.
Beni evlenen kişi bu hale getirdi. Kaç defadır böyle yapıyor. Küçük kızımla bana bakmıyor. Alnımı kırdı, her yerim morluk içinde.
Anne kızı gösterme ya. Kızı göster.
Lütfen bana yardım edin. Kızımla beraber bizi dövüyor.